Of ya. Sabahtan beri uyumuyorsun. Of, sabahtan beri uyumuyorsun ya. Hadi artık uyu. Tamam hadi uyu. Hadi uyu. Uyu diyorum bak. Uyu. Pis pis. Uf. Yattı. Ay. Ay ya bu çocuk ya, hiç uyumuyor artık ya. Ay, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle konumuz ne diye sorarsanız konumuz annemin doğum gününü kutlayacağız. Evet. Evet arkadaşlar, Lara'nın doğum gününü kutlayacağız. O yüzden abone tuşuna veya like tuşuna abone olmayı falan unutmayın. Bir de yorum yazmayı da unutmayın. Doğum günü kutlu olsun falan diye yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? <clears throat> Ne giyeceğim ben şimdi? Bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu giyecek. Bu arada gördüğünüz gibi az önce kamerayla çektik. Çok uykusuzdu, o yüzden uyudu. Ve o yüzden de bizim için çok iyi oldu. Yerleri falan hazırlayacağız. Daha hazırlamadık, sizinle hazırlayacağız. Ve şöyle bir şey söylemek istedim. Ay baba, ben söyleyebilir miyim? Tamam kızım söyle. Arkadaşlar bak görüyorsunuz ki babamın saçı boyandı. Zaten profil yerimizi de değiştirdik. Babamın saçı artık bizim saçımızla aynı. Evet kızım. Bu arada arkadaşlar sesimin tonu birazcık değişik gelebilir. O yüzden baştan söyleyeyim, çok özür dilerim. Ve ay pardon. O zaman videomuza başlayalım. Evet, ilk önce ben böyle giyeceğim arkadaşlar. Ve bizim bekçimiz, yani evin önündeki bekçimiz. Söyleyeceğim ki mesela o biliyor biz hazırlayacağımız zaman. Lara'yı falan şey yapacak. Hazırlanabilirsiniz, bir yere gidecekmişsiniz falan diyecek. O yüzden de o da hazırlanacak falan. O hiçbir şey bilmiyor yani. Sürpriz oluyor. Yorumlarda da söylemeyin lütfen. O zaman biz hazırlayalım. Baba zaten yorumlara yapmazlar ki. Biz söyleyene kadar söyleyeceğimiz şeyi bilmiyorlardı. Doğru söylüyorsun.
Tamam, o zaman videomuza başlayalım. Evet, şimdi baba ne yapıyoruz? İlk önce anne bu arada uyuyor burada, bakın. Şimdi size biz gideceğiz, böyle çıkacağız şimdi. Çantamızı hazırlayıp. Dur gel baba. Biz bir çanta götüreceğiz. Hangisi götüreceğiz? Kızım aslında şunu götürebiliriz. Aa evet, doğru söylüyorsun baba. Bir şuraya koyayım da. Dur bir dakika. Hey tamam, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi içine bir su koyacağım. Başka saat götürelim. Bu arada bu ne saati diye sorarsanız bu kalkmamız için böyle nasıl diyeceğim bilmiyorum. Hani böyle kalkınca didit didit diye sesler çıkartıyor ya, o saatlerden, ama biz bunu niye alıyoruz? Normalde bakabiliyoruz. O yüzden alacağız. Evet. Telefonu bağlamayacağım o yüzden. Evet. Bu kadar yeter sanırım. Bir dakika baba. O suluktan sen, ben içeyim. Bu suluktan da sen içersin. Ha, tamam. Ha, özür dileriz. Şimdi de sesimiz kısık olacak. Hayatım. Efendim tatlım. Efendim tatlım. Bir şey soracağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay ne evet arkadaşlar ya. Pardon arkadaşlar. Şeye karıştırdım. Bu arada anne video çekiyoruz biz. Merhaba arkadaşlar. Bu arada biz bir yere gidebilir miyiz? Niye kızım? Parka gideceğiz de park vlog yapacağız. Tamam kızım, parka gidebilirsiniz. Ama babana ayrılma, tamam mı? Tamam tamam anne. Sen aslında olduğunu da götürebilirsiniz. Yok anne, götürmesek olmaz mı? Biz bir şey yapacağız da. Tamam kızım, olur. Götürmeyin. Tamam o zaman biz çıkıyoruz. Bir şey diyeceğim, bunlar acaba nasıl, niye çok acele ettiler? Neyse ya, bir şey olmamıştır herhalde. Dur gecelikte bu ya şey yapayım da uyuyayım artık. Çok başım ağrıyor ya, acaba neden?
Senin yüzünden tabii ki de. Neyse. Evet, yine yattı sayayım. O zaman biz hemen olay yerine gidiyoruz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evet, geldik. Burası bir market, süpermarket. İlk baba süpermarket. Cüzdanımı almayı unuttum. Neyse, yanımda birkaç para vardı. Alırım. Şimdi ilk önce ona hediye almak için geldik. Ama bazı eksiklerimizi de alırız. Baba ya sen de ya. Sen de her geldiğimizde bir şey alıyorsun. Ne yapalım, eksiklerimiz var. O zaman eksiklerimizi de alalım biz ilk. Kapı görevlimiz bunu alır zaten. Şu reçelleri de alalım. O zaman ben eksiklerimi alayım, sonra da hediyemizi alalım. Evet. Görevlimiz de bu arada ay vermedik. Dur. Arkadaşlar vermeyi <laughs> unuttuk. Ben onu arayayım da. Yani saatimden aranabiliyor. Alsın bunu. Tabii efendim, alayım ben onu. Tamam, bunu eve götürme. Çağırırken zaten bunu eve götürürsün. Tamamdır. Arkadaşlar verdik. Şimdi de hediyemizi alalım. Gel bakalım tatlım. İyi bakalım yani. Sen burada otur, ben bakalım. Şimdi ilk önce çiçek alacağım. Çiçekler gelecekmiş birazdan. Ay, kamerayımızı aldık bu arada. Yardımcımız olsun aldı. Bu arada başka birisi gelecekmiş. Söylemeye yardım. Başka bir iki tane yardımcımız var. Hangisi müsait olursa o geliyor. Çiçekler yere düşmüş. Aa, çiçeklere bakın, şuraya koyalım. Aa, koyamadım. Neyse böyle dursun. Şurada çiçekler var. Dikkatimi çekti. Böyle mavi, yeşilli gibi böyle bir kabı var. Menekşe sanırım bunlar. Bu da böyle papatya, mor güller var ve papatyalar var. Ve yeşillikler var. Hangisi daha tatlı? Öğretmene bu çiçeklerden almıştık biz. Yine buraya gelmiş. Hangisi daha aşağı? Bence bu.
Aa, aslında tamam olur bu. Bu da alalım. Hediye paketi alalım. Ama sadece bu çiçeği almayacağız. Ve şunları alalım. Ay dur. Şunları alacağız. Arkadaşlarımızı çağıracağız. Tut bakalım tatlım. Şöyle. Ama bu oyuncakçı. Aa evet doğru. Anneme buradan bir şey alamayız. Ama bana alabiliriz. Kızım baba maalesef anneni almak için almış gelmiştik. Aa bir dakika anne. Ay baba çok güzel bir hediye buldum anneme. Ne buldun tatlım? Bak annem kamera koyulan hani bu şeyler var ya, adını bilmiyorum. İşte bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Unuttum yani. Bunu alabiliriz. Bunu çok seviyor. Kamera koyuyor ya. Aa, aslında evet doğru söylüyorsun. Ha bu başlatma şey falan. Bu kamera güzelmiş aslında ama bizim kameramız var maalesef. Özür dileriz arkadaşlar. Burada böyle kamerayı koyabiliyorsunuz. Ya da böyle uzun olması için. Çok güzel bence de kızım, doğru söylüyorsun. Alalım. Hediye paketi yaptıralım. Evet, ha bir de dizi alacağız. Ay. Ya da bizim televizyonumuz öyle olmadığı için maalesef. Ay. Şunu şöyle koyalım. Alacağız da. Bir de çiçek. Tamamdır. Ne kadardı acaba? 650 lira. Tamamdır. Evet. Pardon yanlış söylemişim. 1150 lira. Kamera indirimdeydi 650 lira. Çiçeğimiz de çok yapay olmadığı için 250 lira falandı. 800 lira falan oluyor zaten işte. Tamam burada var. Ay. Evet. Ay. Ay koyamadım ya. Tamam iyi günler, teşekkür ederiz. Tamam. Başka bir şeyiniz var mıydı? Yok. Başka bir şeyim yok. Gel bakalım sen.
Aa, aslında onu da alabilirdik. Neyse, o zaman biz doğum günü yerini hazırlamaya gidelim. Evet, geldik arkadaşlar. Burası neresi? Burası annemin çok sevdiği yüzme yeri böyle. Burası çok büyük ve çok güzel olduğu için burayı seçtik. Evet, burayı seçtik arkadaşlar. Ve balon alacağız burası için. Burada elbiseler var, konser elbiseleri falan. Gitarlar var. Ay, burada buhar makinesi var. Ve kapattık doğru. Burada böyle düdükler falan var. Bizim için orkestra çalacaklar. Kapatalım. Ha, tamamdır. O zaman biz burası için balon falan alalım. Bir yandan da annesinin annesi. Uf ya. Nerede kaldılar onlar? Üstümü giyeyim de artık. Yoklar. Neyse, galiba yoldadırlar. Kitap okuyayım. Yoruldum ya. Ay ne oluyor be? Bir dakika. Birisi kapıyı çalıyor. Neden çalıyor ki? Sanırım güvenlik falandır herhalde. Çıkırt. Kime bakmıştınız? Ay sen miydin ya? Evet, bendim Lara Hanım. Size yolladı şey. <laughs> Adını bilmiyorum. Orayı boş geçin arkadaşlar. Bu arada onu çağırmak için bir saatlik falan yol. Çok uzun yol olduğu için şimdi götürecek. Yani bayağı uzun sürecek, onu söyleyeyim. Yapana kadar sürecek. Bu arada eşiniz sizi bir yere çağırıyor. Arabayla sizi götüreceğiz. Aa, niye? Neresi? Bana bir şey söylememiş. Ay. Pardon. Neresi? Bana hiçbir şey söylememişti.
Pislik.
Maalesef söyleyemem. Sürpriz bir şey. Evet. Aa, tamam. O zaman ben hazırlanıp geliyorum. Tamam ve üstünüze güzel bir şey giyinin. Öyle bir şey istedi. Ama sizin renk giyseniz yakışır demişti. Ay teşekkürler. Tamam, ben şunu buzdolabına yerleştiririm sonra. Şöyle koyayım. Evet, şimdi ne giyeceğim çok belli, bunu giyeceğim. Ayakkabım da var zaten. Yeni aldım. Şunu da üstüne giysem çok güzel olur. Bir de parfümü sıkayım. Aa, aa. Evet.
Amir bugün okula gitmedi mi?
Evet. Tamam, geliyorum.
He? Esma.
Evet geliyorum.
Esma. Amir bugün.
Neyle gideceğiz? Arabayla gideceğiz.
Amir okula gitmemiş.
Sizin büyük arabanız vardı ya, onunla gideceğiz.
Hı?
Peki tamam.
Amir, Amir.
Açın. Buradan hadi geçin. Evet geldik. Geldik derken yani süsleri almaya geldik. Bu arada arkadaşlar benim annem 26 yaşına giriyor. Evet 26 yaşına giriyor. O yüzden mum aldık böyle. 26. Şimdi bunları nereye koyacağız? Bunun içine koyacağız. Aa. Bu arada nereden aldık diye sorarsanız bir tane yer vardı. Orayı çekemedik. Çekemedik. Kayda almayı unutmuş herhalde. Bu şapkalardan birer tane daha alacağız ama birkaç tane daha alacağız ama biraz farklı olacak. Alalım. Yani yeniden gideceğiz. Unutmuşuz. Evet, şapkalar aldık. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha aldık. Evet, 4 tane daha. Bir de şunlardan aldık. Ay. Ve balon aldık. Balon sığmıyor zaten. Ay pardon. Ay yeşili koymayı unutmuş. Sığmadı ya. Evet koyduk. Koyduk. Şimdi de şu balonları kendimiz taşıyacağız. Hatta kız, biz bunları da takalım.
Ya öyle çamur oluyor, çamur.
Evet şimdi biz bunları taktık.
Ya. Ay pardon. Evet taktık. Evet taktık. Ve bunları alacağız. Güvenlik götürecek. Evet. Şunları al. Tamam hemen efendim şu. Ay, pardon. Şu ikisini alıyorum. Evet. Sen onları götür zaten ben sana konum atarım. Biliyorum ben zaten. Tamamdır. O zaman biz orada görüşürüz. Süsleyelim biz orayı artık birazcık. Evet gelmeden önce hemen süsleyelim. Aha güneş kremini unutmuş. Şunları götüreyim bari ben. Evet geldik. Evet geldik. Şimdi süsleyeceğiz. Açalım. Aa, geldik. Nasıl süsleyeceğiz? Şu içinden alalım. Hediyeleri şuraya koyalım. Ay. Bunlar şey oldu, su geçirmez olduğu için su geçirmedi. Bunları buraya atacağım. Ay. Dur, baba sen de bunu tak. Tamam. 62 oldu. 26. Biraz geç biliyorum. Bunu nereye koyacağız? Buraya koyalım. Evet oldu. Bunu böyle yapacağız. Evet şimdi sürpriz yapacağız. Güvenlik abi getirir şimdi. Evet getirir. Bu arada gelmesine 5 dakika kalmış. Ben kapıda onu bekleyeceğim. Gel bakalım sen de.
Geliyorum. Asansörle gidelim. Evet, gelecek şimdi. Kimi bekliyorsun? Sevgilimi bekliyorum. Yani annemi bekliyoruz. Tamam. Şimdi gözümü niye kapattım ki anlamıyorum. Ya işte o öyle istedi. Özel bir yer ya, o yüzden belki. Bilmiyorum ya. Of. Gözüm çok acıyor hadi. Dur hayatım, ben sana yardım edeyim. Uf, buralara sen niye beni getirdin? Ya vallahi hiç bilmiyorum. Geliyorum. Tamam sen gidebilirsin. Tamamdır. Ne? Ay ne zaman açayım ya? Dur daha açma. Pastayı koyacağız. Ay ay pardon arkadaşlar, yanlış şey söyledim. Dur daha açma, daha gelmedik. Tamam oturuyoruz, daha nasıl gelmedik. Dinleniyoruz, bekle. Birisiyle konuşup geliyorum. Tamam. Güvenlikle konuşuyor. Ay, güvenlik hızlıca getir o zaman. Evet. Ben zaten pastacıdayım. Tamam o zaman hızlıca getir 2 dakikaya. Pasta falan istiyor. Ay istiyor diyorum, vereceğiz. Tamamdır. Ay, misafirlerimiz gelecek. Ya, hayatım ya hadi. Tamam, biz burada oturalım birazcık dinlenelim. Tamam doğru söylüyorsun. Bu arada arkadaşlar bu açılmış saymayı yanlışlıkla açıldı. O zaman pastacıda görüşürüz güvenlikle.
Esma doğru diyor diyor.
Beyefendi,
Değil mi?
ya, beyefendi getirdim. Ne zaman alacaksın? Şimdi alıyorum, bekle. Tamam bekliyorum. Canım ben bir yere gidip geliyorum. Tamam ben bekliyorum. Uf ne zaman bekleyeceğim ya. Biraz daha sabret.
Tamamdır. Alayım ben. Evet, şimdi götürelim. Tabak da yok ki, böyle götüreceğim.
Olur ki bunu gören Efendimiz çok mu sevindin ya Ayşe?
Geliyorum. Misafirler gelince koyarız. Ay düştü. Ay ne kadar çok şey almışız. Ay. Nasıl olmuyor? Ben bunu yapıp geliyorum. Evet koydum ama misafirler gelmiyormuş. Tamamdır. Ay. Tamamdır. Geldim. Artık ne yapacağımızı söyler misin? Bir dakika.
Ne yapıyor lan Zeynep?
Bu arada arkadaşlar bu 26 olarak ifade olmuyor. Şunu kafana tak. Artık gözlük açabilirsin. Oh hele şükür. İyi ki doğdun Lara. İyi ki doğdun Lara. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ya.
Kızar mı Zeynep?
Ya teşekkürler.
Ha?
İyi ki doğdun canım. İyi ki doğdun anne.
Koyuyorum.
İyi ki doğdun. Teşekkürler tatlım. Teşekkürler. Ay, ay teşekkürler canım. Teşekkürler aşkım. Hediyeleri açalım. Açayım şöyle açtım. Ay çiçek çıktı. Teşekkür ederim.
Aa, Esma, senin bebekliğini koydum bak.
Çok naziksiniz. Ben seçtim anne.
Esma!
Çok güzel olmuş tatlım.
Esma! Esma! Senin bir
Ay çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Şurası. <gasps> Bana gerçekten çok beklediğimi aldın. Anne ben dedim valla. Yoksa babam almayacaktı. Bu çok güzel. Sen çok istediğin için. Teşekkürler tatlım. Gerçekten çok güzel. Çok sevindim. Koyalım. Bana bu mutluluğu veren sizsiniz.
Telefonla senin başını ağrıtıyor.
Çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar 33 abone olmuşuz. Teşekkür ederim bunun için. 33 mü 34 mü öyle bir şey. Onun için teşekkür ederim. Abonelikten çıkanlar da çıkabilir. Bir şey olmaz yani. Bunun için size teşekkür ederim. O zaman pastamızı keselim. 26 yaşıma girdim.
Tatlım üflesene. Üf. Dur. Ay, üfleyemedim. Ortaya geçeyim ben. Üf. Evet. Pastalarını yerler. Hepsi çok güzeldi. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer videomuzda ne olsun. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bağlantıyı kopyalamayı unutmayın.